Herkese merhaba. Kaos kitabıyla devam ediyoruz. Dördüncü ders basitlik ve karmaşıklık hakkında. Yaşam basit midir yoksa karmaşık mı? Kaos teorisi yanıtının ikisinin de olabileceğini söylemektedir. Üstelik ikisi aynı zamanda da olabilir. Kaos inanılmaz biçimde karmaşık görünenin basit bir kökeni olduğunu, diğer yandan yüzeydeki basitliğin şaşırtıcı bir şekilde karmaşık bir şeyler gizleyebileceğini ortaya çıkarır. Burayla ilişkili şey gibi düşünülebilir aslında. Çok o hikayevari uzun paragraf soruları aslında altında basit aslında bir mantık var. Çok basite indirgenip çözülebilir. Üçlük dörtlük bir soru değil yani o soruda. Birlik ikilik aslında. Sadece karmaşık görünüyor. Çok hızlı yani basitleştirerek soruyu o soruyu ikilik birlik hale getirilebilir. Basit sorularda aslında görünenden daha zor olabilir. Yani her şey göründüğünün tersi olabilir. Kendimizi basitleştirme ve karmaşıklaştırma hareketi içinde yakalamak. Yani kendimizi hareketin içinde yakalamak, basitleştirme ve karmaşıklaştırmanın. Kaos teorisi bize yaşamın en karmaşık gibi görünen zamanlarında bile basit bir düzenin yanı başımızda olabileceğini söylemektedir. Üstelik işler basit olduğu izlenimini verdiğinde gizli ince farklar ve süptüle için arayışta olmamız gerekir. Ya ince farkları ve o şeyleri, ayırt edici şeyleri. Karmaşık olan basitten ve basit olan karmaşıktan ortaya çıkıyorsa eğer, bu durum karmaşıklığın hiçbir nedensel değerlendirmesi olmadığı anlamına mı gelir? Karmaşıklık ve basitlik tamamen öznel fikirler midir? Kaos teorisinin yanıtı, karmaşıklık ve basitliğin kendilerinin nesnelerin doğasında var olmadığı ama nesnelerin birbirleriyle ve bizimle etkileşim biçimlerinin doğasında bulunduğudur. Yani karmaşıklık ya da basitlik onların etkileşiminde aslında ve bizle etkileşiminde. Basitleştirme ve soyutlama yapabilme yetimiz bizim bireyler ve çevreyle karşılaşmamızda bir kestirilebilirlik ölçümüzü kullanmamıza olanak tanır. Yani kestirebiliyoruz basitleştirme ve soyutlaştırma. Soyutlaştırma. Ee, İşte şey demiş, her tür bilgi, veri ve karışıklıkta bu kadar açık bir şekilde su yüzünde olduğu gibi bir toplumda her türlü bilgi, veri ve karışıklığın içerisinde su yüzündeyken basitleştirmeler bizi büyüler. İnsan etkileşimleri, sosyal ikilemler ve doğanın gerçek durumu gibi yaşamın gerçek karmaşıklığını basitleştirmiş duygular akla getiren görüntüler halinde paketleyen bir televizyon ortamında yaşıyoruz. Bir televizyon reklamında dinlendirici bir akarsu görüntüsü adının verildiği bir bira markasıyla bir ölünün yaşamını anlatan bir fotoğraf montajına eşlik eden bir müzikle birleşir. Duygular da aynı düşünceler kadar stereotipik, klişe, stereotip yani olabileceklerini çoğunlukla fark edemiyoruz. Aslında bunlar aynı zihinsel süreçlerin iki yüzü. Yani duygular ve düşünce, yani duygular da aslında çok klişe aslında duygular da. Duygular da öğreniliyor çünkü. Duygusal tepkiler de, düşünme biçimleri de. Ve dediğim gibi yani hem çok bir yandan çok fazla karmaşık hem de çok da basit. Bu ikisi çok iç içe geçmiş ilginç bir alem. Bir karmaşıklık biçimi olan farklılık, endişe ve belirsizlik duygularını uyandırabilir. Bu farklılıkları ünlüler ve kahramanlar yaratarak korku ve merakla karışık saygı uyandıran bir şekilde basitleştirebilir ya da olumsuz stereotiplerle damgalayabiliriz. Yani ön yargılarla. En azından insanların karmaşıklık ve farklılıklarından sakındığımız kadar onları basitleştirmekten de sakınmamız gerekir. Çok gerçekçi bir anlamda basitleştiren basitleştirilendir. Gene önemli bir şey söylüyor bak. Kargaşa ve karmaşıklık arasında ayrım yapmak önemlidir. Karmaşıklık bizim dünyayla, bize dünyayla etkileşimimiz hakkında esas olan bir şeyler gösterir karmaşıklık. Yani dünyayla etkileşiminde aslında bir karmaşıklık var. Kargaşa ise oldukça farklıdır. Kargaşa karmaşıklık içinde başlıca basiti göremediğimiz ya da basitin içindeki ince farkları gözden kaçırdığımız konusunda bize haberdar eden bir uyarı sistemidir kargaşa. Yani aslında Kargaşa aslında problemli yani. Basitleştirememek, olayları küçültememek, kafa karışıklığı. Ya karmaşıklık değil aslında. Karmaşıklık dediğim gibi karmaşık sorular da olsun şeyler de basitleştirilebilir, basit düşünülebilir üzerine. Kargaşa ama yani kafa karışıklığı ve de asıl problem bu. Bunu en başta yaratan işte endişe falan, endişe, endişeli ruh hali, acele etme ve de kargaşa ya sokan bizi. Beynimiz karmaşık ve sürekli değişen durumlardaki örüntüleri tanıyacak şekilde gelişmiştir. Yani belirsizliğe aslında açık bir beyin, bayağı bir beyin fonksiyonum var. Ön beynin ama mesela düz lineer düşünen ön beyin, planlama, şey yapma. Ama kaosa ayarlı duygusal ve sezgisel bir beyin fonksiyonlarım var. Aynı zamanda bu örüntüler içindeki ince farkları da ortaya çıkarır. Farkları da. Düşünsenize bir bebeğin ilk eylemi insanoğlunun hayatında yaptığı en karmaşık ve en yaratıcı işlerden biridir. Bebek sürekli değişen bir görüntüler akışı içinde annesinin yüzünü ayırt etmeyi öğrenir. Diğer birçok örüntü arasında aynı zamanda annenin duygularını belirten o küçücük ifade değişikliğini de hesaplayarak esas örüntüyü bulur. Beyin basitleştirilmiş bir şeyi çerçeveleme yöntemine sıkı sıkı tutunma yönünde kötü bir alışkanlığa sahiptir. Çerçeveleme etkisi diye bir şey var. İşte frame diye geçiyor. Çerçeve şey yani mesela hemen bir örnek vereyim çerçeveleme ile ilgili. Bir tane sınavlarla ilgili olan etkisini de anlatacağım ileride. Şöyle 10 kişiden mesela ikisi bu hastalıktan ölüyor demek var. Böyle bir kelimelere olumsuzla başladığın zaman olumsuz bir çerçeve oluşturdum şu an size. Bir de şöyle demek var. Bu hastalığa maruz kalan kişilerden 10 kişiden 8'i hayatta kalıyor. Şu an olumlu bir çerçeve oluştu. Yani ikisi arasında insanların algıları çok fazla değişiyor. Bayağı bir bununla yapılmış deney var. Mesela şey oluyor, kelimeler yazılıyor mesela. Olumlu kelimeler, olumsuz kelimeler. 10 tane sıfat mesela. Bunun 5 tanesi olumlu, 5 tane olumsuz. 5 olumluyla başlayan bir gruba 5 olumluyu arda arda sıralayıp 5 olumsuz sonra. Diğerinde de tam tersini yapıyorlar. Diyorlar ve soruyorlar daha sonra bu kelimeler nasıldı? Olumsuzla başlayanlar daha olumsuz görme eğilimindeler. Yani çoğu olumsuz diyor. Olumluyla başlayanlar da daha olumlu algılıyor. Bu ama birçok yerde çok fazla kullanılan bir etki aslında çerçeveleme. Yani şu an o sorular boş yere büyük yazılmıyor bu kadar kafam kadar uzunlukta. Niye yazılıyor? Çerçeve Büyük olduğu için zor kategorisini ve bilinmediği için zor ve tehlike kategorisini algılıyorsunuz. Böyle olduğu zaman aslında çok basit belki bir şey. Çok karmaşıklık aslında altında çok basite indirgenebilecek bir şey. Ama çerçeveniz olumsuz ve tehlikeli algıladığınız için o soru tiplerini, o soruları korku tepkileri ve yani anlayışınız aslında azalıyor. Yani stresle onlara yaklaştığınız için veriminiz düşüyor. Yani psikolojik savaşı kazanıyor aslında gibi düşünebiliriz. Mesela bir tane bir kralın ordusunda hangisiydi tam hatırlamıyorum da adam fillerle, ordusunda filler falan var. Niye? Korkutma amacıyla. Yani çerçeve birçok yerde var. Reklam sektörü çok fazla kullanıyor bunu. Mesela şey İrrasyonel kitabı da bunu çok irdeliyor. Çerçeleme etkisi, bir saniye. Evet. Gördüğünüz gibi framing effect diye geçiyor. Kahneman'da işte bu adam şeyin var. Böyle bir araştırması da var. Bir de kitabı da var. Hızlı ve Yavaş Düşün diye. İşte framing effect diye geçiyor İngilizcesi de. Nasıl söylediğiniz önemli. Aynen öyle. Ne söylediğin değil. Kelimeler, ilk kullandığın kelimeler, ilk izlenim. İşte halo efekte de bence biraz bağlanıyor buralar. Hani halo efekte de ilk görünen yüz olduğu için ona göre bir etki ve ilk izlenim hani çok önemli ya. Bu da öyle aslında. Çerçeveleme etkisi. Nasıl sunulduğuna bağlı olarak farklı şekilde tepki veriyoruz. Yani olumsuzla başladığı zaman daha olumsuz algılıyor. Ha, tam da benim de verdiğim örnek işte. İşte ya da mesela ya aslında bulunabilirlik hatasıyla da çok ilişkili bir şey. Şuna da bakalım. Bulunabilirlik hatası neydi? Akla gelen ilk bilgi ve fikre göre karar verme olayı. Şekil ve yöntemine göre aynı konuya farklı yaklaşımlar sergilemektir yani. Pazarlamada çok fazla kullanılıyor işte. İşte tam benim dediğim şeyler vermiş. Gerçi ben de bu tür yerlerden araştırdığım için zaten söyleyebiliyorum da. Şey mesela e, 9.90 niye diyor? Çünkü 10 dediği zaman yani aslında daha fazla algılıyorsun. 9 gibi algılıyorsun. 99'u görmüyorsun yani. 99'a dikkat etmiyorsun ya da. İrrasyonel kitabı çok irdeliyor bunu. İşte çerçeveyle çok etkisi var. Şimdi aradakileri keşfetme bölümündeydik. Dediğim gibi karmaşık aslında temelinde çok basitlik barındırıyor. Fark edebilirsen. Yani bilmediğim bir şey değil aslında o soru. Karmaşık olarak görmen aslında korkutuyor seni ve tehlikeli algılıyorsun ve e, Düzgün mantığını kullanarak çözmüyorsun o soruyu. Basitleştirmiyorsun yani. Ama karmaşığın altında çok basit bir matematik ve şey var. Kolaylık var aslında. Başlayalım. Karmaşık ama çözümlenebilir. Yani beyin basitleştirilmiş bir şey çerçeve yöntemine sıkı sıkı tutunma yönünde kötü bir alışkanlığa sahiptir. Bu şekilde bir süre sonra çerçeve gerçeklik haline gelir. Ya da bununla yine ilişkili, hani çerçeve gerçeklik haline geliyor ya. Fake it until make it de bununla ilişkili. Yani o yapacağına inanmasan da yapacağını söylemen şeyini, algını, dikkatini değiştirdiği için aslında yapar hale getiriyorsun aslında. Yani yapacak hale gelene kadar çakma halini yap. Yani taklit et, yapabilir gibi. Bir süre sonra zaten taklit eder hale döneceksin. Bununla çok ilişkili. Nasıl çok ilişkili? Şöyle okumaya devam edeyim, açıklamasını yapacağım. Bir süre sonra çerçeve gerçeklik haline gelir. Yani olumsuza odaklanırsan, o olumlu, yani bardağın boş tarafına odaklanırsan artık sadece olumsuzu görürsün. Yapmaya odaklanırsan sadece olumlu haline gelir. Bunun tek problemi tedbir almamaktır. Şeylerden dolayı. Ama işte onun için de tedbir alıp da olumluya odaklanmaktır. Ve de değiştiremeyeceğin şeyleri de tedbir almanın bir anlamı yok. Yani kabullenmek. Yani dediğimi anlatabildim mi? Bilmiyorum da biraz karıştı mı? Yani şöyle aslında. Yani çerçeve dediğim gibi olumsuz bir izlenimin varsa mesela olumlu şeyleri de görmüyorsun artık. Yani ya da ilk izlenimi olumsuz aldığın zaman istediğin kadar olumlu gelsin nankörlük yapıp ya da görmezden geliyorsun aslında ya. Ya da bir ön yargın varsa ya da bir ön izlenimin varsa, bir beklentin varsa, Gestalt psikolojiyle de yine bağlanır biraz. Beklentin olduğun için gerçeği beklentine göre algıladığın için beklentini değiştirmek gerçekliği değiştirmeyi sağlıyor. Beklentini değiştirmek de işte olumlu beklentilerle olaya yaklaşmak mesela. Ya da mesela beklentini nasıl değiştirmek? İşte beklentini mesela 100 lira değil de 99, 9, yani iki basamaklı bir beklentin oluyor. Ya da ne bileyim daha örnek verilebilir ya, düşünmem lazım ama. Ya da İrrasyonel kitabını oku, onda bayağı bir değişiyor bu konuları. Ancak hatalı projeksiyonlarımız, stereotiplerimiz, yani stereotiplerimiz de şey stereotip basma kalıp şablon falan diyor İngilizcesi, Türkçesi. Yani Türkçe yazmış da stereotipler yani kalıp, basma kalıplar aslında ve klişeler ya da ve alışılagelmiş ön yargılarımız konusunda umutsuzluğa kapılmamalıyız.
Evet, bu programlara sahibiz ama bu bizi umutsuzluğa kapılmamalı. Ya da mesela işte ya birçok şeyle ilişkili aslında ya. Yani mesela ön yargılarla ilgili dediğim gibi irrasyonelde onlarca örnek veriyor ya. Yani ön yargıların çok fazla halo efektle de ilişkili çok irrasyonelce tepki göstermeni sağlıyor. Yani olumsuz mesela en temelde bir örnek vereyim mesela. Yazısı kötü olan mesela biriyle iki kişi aynı öğrenci, aynı öğrenci değil de farklı şeyde yani. Aynı komisyonun sınavına giriyorlar ve birebir aynı şeyleri yazıyorlar. Çünkü yani yazacağı şeyleri biliyorlar. Birisinin yazısı daha kötü, birinin daha güzel. Yazısı daha iyi olan daha iyi alıyor. Yani çok ilginç ya. Ya da mesela stereotipler işte klişeler yani basma kalıp ifadeler çok fazla ön yargılı hale geliyor yabancı insanlara karşı. Bir tane yazı paylaştım bununla ilgili. Tam da bununla ilişkili. Benim Çağlar Ömer Tahir'de bakarsın Instagram'da. Yani şey ile ilgili. Kusurlarını milletinin kusursuz görmemek gerekiyor hiçbir milleti. Herkesin bir artısı ve eksisi var. Senin de çevrenden edindiğin eksilerin var. Bunları fark edip inkar etmemek gerekiyor yani. Bunları fark edip değiştirmek, düzeltmek gerekiyor. Bununla ne ilgisi var? Şöyle ilgisi var. İşte stereotiplerin sonucunda hep dışarının olumsuz algılamak, işte sürekli düşman olarak görmek, bunlar çok insanı önyargılı hale getiriyor. Neyse, sosyal psikolojiyle ilgili de bayağı bir şey var. Zaten irrasyonel sosyal psikoloji ile ilgili çok ilişkili bir kitap. Bununla ilgili bayağı kötü sonuçlara yol açıyor yani bu tür ön yargılara. İnsan olarak görmemeyi sağlıyor, gruplara ayırmak. Yine iç gruplar, dış gruplarda anlatıyor irrasyonelde. Devam edelim. Kaos teorisi bize aynı zamanda bunların üstesinden gelme gücüyle de doğduğumuzu gösterir. Her defasında ikiliklerin ötesinde küçük duygulanım anlarını ortaya çıkarmak için doğal yeteneğimizi kullanırız. Örneğin konuştuğumuz dilde basitlikten sınırsız bir karmaşıklığa kadar değişen pek çok düzeni içermeye mükemmel bir şekilde uyum sağlar. Bir yemek yapmak için net bir tarif verilebilir ya da anlam belirsizliği, metaforlar, paradokslarla dolu bir şiir yazabiliriz. Yani kelimelerle. Yani basitleştirebilirsin. Çok karmaşık şeyler de yazabilirsin. Ya da yani 30 tane kelime var. Milyonlarca sözcük ve cümle, kelime üretebilirsin bunlardan. Basitlik ve karmaşıklık paradoksu sanatını uygulayarak soyutlamalarımız içinde ve bunların ötesinde akan yaşam gücüne dokunabiliriz.
Çok şey ya, çerçeveleme etkisi dediğim gibi çok etkili bir şey ve karmaşıklığı aslında basite indirgeyebilmek. Karmaşının altındaki basit matematiği görebilmek. Zaten kaosun da düzensizliğin de içinde aslında bir düzen var aslında. Ya aslında düzensizliğin de bir matematiği var aslında. Yani şey değil, spontane gerçekleşmiyor aslında. Hani kaos denince böyle şey gibi değil aslında. Yani aslında mükemmel bir düzen değil. Düzensizlik ama düzensizliğin düzeni var. Öyle düşün. Ya da mesela göz için de aynı şey geçerli. Yani mükemmel değil ama e, işe yarayabilecek kadar mükemmel. Öyle düşün. Mükemmel olmasına da gerek yok. Senin için de aynı şey gerek. Yani sınav için mükemmel bilmene gerek yok. It works olması önemli. İşe yarayabilecek kadar, idare edebilecek kadar. Dediğim gibi karmaşayı en temelde çözebilecek şey sınıflandırma, öncelik yapmak, karmaşıkları en sona bırakmak tabii ki taktiği ve karmaşık soruları bildiğine inanmak. Bu karmaşanın üstesinden gelebilirsin. Buna inanman gerekiyor ve karmaşanın altında yatan basitliğe bakabilmek, düşünebilmek. Basit düşünmek öyle kolay bir şey değil. Basit düşünmeyi sağlamak aslında. Basit düşünebilmek. Bu da dönüşüm kullanarak olur. Yani kompleks bir yapıyı U gibi bir değişkene dönüştürüp çözümlemektir aslında. Yani genelde bu dönüşümü kullanırsın. Bu yoğun problem sorusu olur. Başka bir şey. Uygulama yapacağız sizlerle. Basite indirgemek aslında sorunun çözümüdür. Kendine iyi bak. Dediğim gibi karmaşık soruları basite indirgemeye becerisini geliştirmen gerekiyor. Hayatın içinde geçerli. Karmaşayı basite indirgemek, öncelikler yaparak, akışa girerek ve basitliği görmeye çalışarak, basitleştirerek yani. Einstein de bunu diyor. Her şeyi basitleştirilmeli diyor. Ama kolaylaştırılmamalı diyor. Yani çünkü zaten hayatın çok karmaşık ve zorlayıcı çok şey var. Basitleştirmek önemli. Tembelleştirmeyin ama diyor yani insanları kolaylaştırıp ama basitleştirmeli. Ya aynı zamanda şu da var. Yine Einstein diyor. Bir şey diyor 6 yaşındaki bir çocuğa anlatamıyorsan öğrenmemişsindir diyor. Yani basite indirgeyemiyorsan tam anlamıyla anlamamışsındır. Anlatamıyorsan çok basit bir şekilde, yani basit kendi kelimelerinle bunu ifade edemiyorsan iyi bir şekilde onu anlayabilmiş değilsin diyor. Bence bunu düşün. Çünkü iyi bir şekilde ifade edebiliyorsan özümsemişsindir. Basitleştirebiliyorsan tam anlamıyla kavramışsındır. Kendine iyi bak.